Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
I need a weapon.
İyi misin?
İyi, sen nasıl?
Gel. Çıkabilir miyiz buradan? Ne diyorsun?
İyi oynarsak bir de oyun çıkamıyorsa bence çıkarız.
Of of. Çık. Çık çabuk çabuk. Silah yok. Silah. Ha var. Basalım mı? Niye kastı bu kadar ya? Bizde adamlar var. Nasıl yapalım? Basalım mı?
I need a weapon.
Yandı. Hadi basalım ya. Hadi. Bir tane de burada var. Bomba geldi. Bomba geldi. Bomba çekti. Gel bomba. Hadi hep beraber. Beraber. Önden sen git, arkadan ben. Hadi. Bas. Bas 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 bas. Kit lazım. Kit var mı kit? Heh. Tamam. Tost mu?
Yusuf Ali
Tamam tamam. Tamam.
yemek dedi.
Tamam.
Yemek tost.
Gel hadi bas. Basalım ya gel. Burada da üstte. Üstte. Bas bas bas. Geliyorlar. Ben onu lootlayayım be abisi. Geliyor. Tut kapıyı.
Molotofun var mı abi?
Yok. Nerede adam? Adam ses veriyor mu?
Hayır. Oyun sonu seni ekleyeceğim abi, oynarız.
Adam ses vermiyor ki hiç.
Evet.
Geliyor.
Aha.
Gel. Aşağıda basıyor. Gel.
Geliyor.
Gel, bununla uğraşılmaz. Camper bu.
İki kişiler var bir de abi.
Kimi? Ben bir ayak sesi aldım. Gel. Gel gel. Şu tepeden oynarız gel.
Ben.
Küçük var mı?
Yok abi, hiç dürbünüm yok. Lan onun aslında bıraktım bir belki dürbün
Bak. Bak onun lootuna.
çıkmadı abi M4.
Abi sende dürbün ne var?
6 var. Emir Millet'te. Sende?
Bende de altı var.
Tamam. Nerede o? Nereden attı?
Çatıda.
Nerede? Düşman görüldü yap.
Bir dakika. Bir dakika.
O neresi attı onu?
Düşman görüldü.
Sen şu sağ tarafa, şuraya.
Marked a location.
Ben oynayayım oradan ona.
Düşman görüldü.
Şuranın arkasında. Arkasında.
Tamam, oynayacağım ben. Dur bakayım.
Araç geldi.
Marked a location. Marked a location.
Gel gel gel. Cover'a geç, cover'a. Gel gel, sal orayı gel.
Abi adam dışarıya.
Gördüm adamı, gördüm. Ben burada da ekip var.
Aa.
Marked a location.
Allah! Ya Allah lan yavşaklar sizi.
Gitti mi abi? Helal abi.
O bitti de mermim de bitti.
Helal. Bende de hiç yok vallahi. Drop'un oradaki adamlara ne oldu?
Onlar işte bunlar.
Ha. Aha önümde adam var.
Bekle geliyor.
Nerede önünde? Düşman görüldü yap adamım.
Şuradalar.
Düşman görüldü.
Koşuyorlar abi.
Gördüm ben adamı.
İki kişiler. Dikkat et abi.
Öldü. İkisi de öldü.
Bitti mi?
İkisi de bitti.
Ah, helal be.
Oo, çok can gidiyor. Çabuk çabuk çabuk.
Biri var. Biri var önümde.
Tamam alacağım. Çukurdan çıkarsam yardım edeceğim sana.
İki kişiler.
Nerede? Düşman görüldü yap.
Hemen önümdeki kayada abi, düşman görüldü yapamıyorum. Çok kötü çıkıyorlar.
Tamam alacağım, yardım edeceğim.
Biraz hızlı be abi.
Çıkarma.
Aa,
Ama abisi. Dur bakayım, geliyorum.
bomba attılar ya.
Neredeler? Tam yanında mı şu anda? Geldiler mi?
Evet evet evet, yanımda bak.
Tamam, intikamını almaya çalışacağım. Çok uzaklaşmasın.
Evet. Kötü oldu.
O kayadalar mı?
Kayada değiller. Abi şu beyaz şeyi görüyor musun oradalar? Uzun direk var. Oranın altındaki yerdeler.
Tamam.
İstersen burada bekle abi, mecbur gelecekler. Aha orada. Bu abi beni öldüren M4.
Ölmedi mi lan o adam?
O nasıl ölmedi ya?
Anlamadım ki. Lan siktir git yani.
Ya.
Orospu çocuğu AVM varmış.
Şerefsizler.
AVM varmış. Of of.
İstek attım abi.
Arı.
Bu arada arkadaşlar yayına like atıp ücretsiz destek olabilirsiniz. Bol bol paylaşım ve like. Değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Alo, hello my friend. Ses var mı? Hello. Hadi bakalım. Ses var mı kardeşim?
Var abi.
Tamam, yakın oynayalım, tamam mı?
Tamam tamam.
Oo, burayı alamadık. Özür dilerim, sorry. Hemen şu tarafa doğru. Şuradan lootla hemen ayrıl. M24'te vermezsin ya. Bak ya. My God. Sen internet kafede mi oynuyorsun? Sesler geliyor da.
Yo. Çok mu ses geliyor?
Yok yok, sıkıntı yok. Sanki böyle internet kafede oynayan çocuklar oluyor ya. Aynı onlar gibi. Sıkıntı yok. Burada bak, burada Kar 98 var.
Marked a location.
Bu M4 buldum ben. Çok güzel. Ya harika. Olay bu ya. Bir dürbün mürbün çok güzel olacak da. Dürbün yok. Ne yapacağız? Geliyorum sana doğru. Dikkat. Dikkat abisi. Beraber oynayalım. Göstermiyor ki bu adam da. Enteresan, korkak oynuyorlar. Hiç bakma bile bakmıyor adam. Ne yapacağız?
Yok hiç. Ne yapalım? Alalım mı? Bomba yok. Bomba var mı bomba? Oo, oo, oo.
Molotov.
Abi işte böyle korkak oynuyor ya. Adama bak ya. Cover'a geçtim ben. Şerefsiz ya. Kaç kaç. Ha ben binanın kapısını açabilirsen, binaya geçebilirsen cover'ım. Hadi helal be. Aç kapıyı. Ah be.
<gasps> Arkadan.
Olsun, sağlık olsun.
Ya yukarıdan gelmiş.
Dur, olsun, sıkı.
Eline sağlık abi.
Senin de sağlık abisi. Of of. Ben seni çok deli gibi ben az olsun öyle kaderi. Arap geldi çıktı. Hadi. Tam uğraş. Hadi be açıl be.
Ah, <laughs> abi.
Oo. Tesadüfe bak. Oh my god.
Hayattaki tüm şansımızı burada kullandık desem.
Aa, bak vallahi bak bir işaret bu. Beraber oynayın diyor oyun. Al sen atlat bu sefer. Beni takip etme.
Yok abi ben hiç beceremiyorum atlatmayı, sen atlat.
Atlayalım bak. Bütün şu çatısını alabilirsek. Tamam mı bak. Başarırız. Az önce pusucular ya yatıyorlar.
Alırız ya.
İnip inip yatıyorlar oraya. Ben sevmiyorum öyle yatma oyunlarını biliyor musun? O yüzden ölüyorum böyle.
Vallahi.
Adamlar bekliyor duvar arkasında. Açığa çıktı mı vuruyor. Onu ben de yaparım.
Hadi bakalım. Memleket neresi?
Bursa.
Çok güzel.
Güzel mi?
Ha, güzel bir yer diye duydum.
Bursa'yı pek bilmem ya.
Gelmedim.
Yok abi. Yani güzel ama insanları biraz sıkıntı.
Değil mi? Bu erkek geç atladım çok. Of. Ne yapacağız?
Şu midin yan tarafında evler var ya, onları mı alsak acaba?
Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yapa yapa gidelim. Sonra basarız. Bir silah bulursak soldan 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 oynarız.
Çok kişi atladı zaten.
Evet. Oyun çok kasıyor. Bu kadar kasıyor. Böyle lootlayalım. Ondan sonra oraya.
Marked a location.
Oo. Çatışıyorlar. Niye bu kadar kasıyor ya? Anlamış değilim yemin. Sonra gel bu tarafa, bana doğru gel. Dersen daha iyi. Abi bu ne ya? Bu adam niye ölmüyor ya? Adam mı bu? Gerçek adam mı anlamadım ama. Dikkat et. Umarım gerçek değil. M4 var burada.
Marked a location.
Oo. Bu bir saniye. Bu